Now turn up.
Herkese selam. Kazan Maçla T V kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, lütfen e, hemen kanalımıza abone olun. Hemen beğeni atın ki sağlıklı bir şekilde, aynı şekilde seri şekilde devam edelim. üç gündür kazançlar e, devam ediyor. Direkt e, tek tahmin veya işte sürprizli tahminler e, veriyoruz. Dün de ilk yarı bir buçuk üst tahminimiz kazandı. Ondan önceki tahminimiz ilk yarı bir buçuk üst ve iki buçuk üstü. O da kazandı. Onu da kontrol edebilirsiniz. Zaten videolar kısa. Ondan önceki günde üç buçuk üst vermiştik. O da geldi. O da kazandı. Topluluk bölümünü e, kontrol edin. Oradan da sistem kuponları paylaşmaya başlayacağız. Ne kadar beğeni, ne kadar abonelik gelirse daha da kanal ilerleyecek. Eski e, şeyler kapalı arkadaşlar, videolar vesaire. Onları da e, aktif edeceğiz yakında. Bildirimler kapalı. Sadece yeni abone olanlar, işte beğeni atanlara bildirim gidiyor. Onun dışında kimseye bildirim gitmiyor. Açtığımız zaman e, çok ciddi yine aynı şekilde e, izlenme vesaire zaten artacak. Yavaş yavaş e, gideceğiz. E, o yüzden de arkadaşlar sa- sakin şekilde e, abone olup beğenin. E, yani beğeni atmadan e, geçmeyin. E, şimdi e, bugün e, yine aynı şekilde güzel e, bir tahminimiz var. İnşallah bugün de aynı şekilde tahminimiz gelecek. Ee, üyelik sistemi ile alakalı soru, soru soran çok. E, şimdi üyelik sistemine daha başlamıyoruz. E, ilerleyen zamanda bununla alakalı bilgiyi zaten vereceğim. Zaten biliyorsunuz bahsetmiştim. Başka bir e, kanalımız da var. Onunla birlikte bu kanalı zaten birleştireceğiz arkadaşlar ve canlı yayında ortak yapacağız. Şimdi e, sizden sadece ricam e, beğeni atıp abone olun. Arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızı da abone yapıp beğeni attırırsanız kanal e, yukarılara çıkmaya başlasın. Ondan sonra da örneğin işte bin kişiye ulaştığı zaman e, bin kişiye ulaştıktan sonra hemen şeyi de aktif edeceğim. E, bildirimleri de diğer herkese de bildirim gitmiş olacak. O zaman da daha çok kişi sayısı ilerlemiş olacak. Şimdi e, ben e, şunu söylemek istiyorum. Paylaşılan tahminleri e, atıyorum maç ilk yarı bir buçuk üstte, bunu canlıdan değerlendirmeyi unutmayın. Yani e, hem bir ilk yarı bir buçuk üst demek, bir yandan da iki buçuk üst tahmini demek. İki bahis yapıp katlama olarak yapabilirsiniz her gün. Sadece ya üç günü bin T L'yi katlamış, yani katlasaydınız öteyi atıyorum otuz beş bin lira yapıyordu sadece üç günde misal. Şimdi bunu siz işte yüz T L'den iki yüz T L'den e, kendiniz ayarlayarak mesela üç buçuk üst veriliyorsa iki buçuk üstüne de bir katlama olarak e, devam edebilirsiniz. Yani bu çok önemli. Bunu da yapmayı ihmal etmeyin. Yani tamamen kendinizi garantiye alın ki e, oynayacak da e, kasanız olsun.
Bu şekilde devam etmeniz daha sağlıklı. Diğer kanalda da zaten aynı şekilde e, tahminleri veriyoruz. Şimdi e, örneğin e, tahminimizi söyledik. Tahminimizi söyledikten sonra canlıda örneğin e, tahmin bir buçuk üst, e, iki buçuk üst. E, baktınız e, tahmin bir e, gol yok tahminde. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir buçuk üst hemen e, alacaksınız o katlama için bir buçuk üst canlıda biliyorsunuz ki yüksek oran veriyor. Neredeyse iki buçuk üstten daha fazla oran veriyor zaman geçtikçe. İşte ona göre onu ayarlayın. E, şimdi e, bu şekilde yaptığınız sürece her zaman kazanırsınız, kaybetmezsiniz. E, tek tahmin deyip geçmeyin. Tek tahmin de, az oran da olsa, çok oran da olsa belirli günden sonra kasanızı, e, yaptığınız bütün kazançları e, çok çok ileriye e, taşıyabilirsiniz. Bu da e, çok önemli arkadaşlar. E, bunun e, altını çizerek söylüyorum. E, bunu yaptığınız sürece her zaman kazanırsınız. Çünkü e, şu da var. E, biliyorsunuz ki İddaa çok e, farklı şekilde devam ediyor ve farklı şeyler yapıyorlar. E, örneğin bugün de iki tane maçımızda Azerbaycan maçında altı artı yüzde yüz olarak e, yani benim e, tahminimce gelmesi gerekiyordu ki e, görmüşsünüzdür. Onu da zaten Reels'tan e, kısa video olarak da e, attık arkadaşlar. E, short olarak e, Reels diyorum. İşte orada da attım onu da. O da üç buçuk üst oldu. E, goller de geç geldi. Yani oranları da güzeldi ama İddaa kapattı. Canlı da vermedi. Ve üç tane gollerini de iptal ettiler takımın. E, tamamen e, işte e, hem gol sayısını indirmek hem de oynayan kişi sayısını azaltmak amacıyla böyle e, saçmalıklar yapıyorlar. O yüzden de kontrollü devam etmeniz gerekiyor. Kontrollü devam ettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız. E, yani e, gün gelir sistem kuponu o, e, gelir, riske girersiniz. Gün gelir daha fazla oynarsınız ama her zaman için e, kasanızı tamamen bitirecek şekilde oynamayın. Kasanızın nereden baksanız atıyorum yüz lira kasanız varsa ellisi her zaman dursun. Bu çok önemli. Bunu e, yapın. E, kasanızı sıfırlamadığınız sürece hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Bunu da unutmayın. E, birisi yazmış işte kanalla alakalı vesaire, çok işte abone var, işte kimse yok vesaire. Bildirimler kapalı bu nedenle ve e, bu işte yirmi beş senelik eskiyim, daha Türkiye'de İddaa yokken ve veri bilimciyim arkadaşlar, bu işlerin daha üstündeyim. Tamamen analiz kısmındayım. Yorumcu, maç yorumcusu vesaire hiçbir şekilde takımlardan vesaire de anlamam. Tamamen hesap sistemi, farklı bir sistem oluşturarak devam ediyoruz. Ee, bu nedenle de ben işte e, Bahsettiğim gibi size bir hesap sistemi var. Onunla ilgili e, yapıyoruz çalışmayı. E, ve şu anda ciddi sayıda diğer kanaldan da e, ciddi sayıda üyelerimiz vesaire var. Zaten sistem devam ediyor. E, buradaki zaten amaç e, kanalı toparlamak, diğer kanalla birleştirip canlı yayında ve uygulama başladığı zaman uygulamayla devam ettirmek, başlamak arkadaşlar. Başka bir şey değil. Şimdi arkadaşlar e, bahsettiğim gibi lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. E, bununla alakalı sizden rica ediyorum. E, bu çok önemli. Bugün için arkadaşlar Holstein Kiel karşılaşması Paderborn'la ilk yarı bir buçuk tahmini. E, bugünkü tahminimiz e, bahsettiğim gibi daha canlı değerlendirirsiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. E, bahsettiğim gibi sizlere ne kadar çok abone, ne kadar çok beğeni gelirse bin kişi geldiğinde e, ekstra olarak o bin kişi geldikten sonra otomatik bildirimleri açacağım ve e, yani seri bir şekilde aynı şekilde devam edeceğiz. Kazanç sistemleriyle alakalı da yeni kazanç sistemlerinin tanıtımını yapacağız. üç tane zaten kazanç sistemimiz devam ediyor. Diğer kazanç sistemlerini de aynı şekilde devam ettireceğiz. Önemli olan kazanmak, önemli olan ciddi, yani kendinizi devam edecek kazançlar gerekiyor. Bu da çok önemli arkadaşlar. Yani önemli olan değerdir. Bu değeri de yani yavaş yavaş ilerlettiğiniz, ilerlettiğiniz sürece iddaada o değer tamamen sizi tatmin eder. Onun için de her zaman bahis yapmak yanlıştır. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Ee, ya bunu yaptığınız sürece yavaş yavaş e, aynı şekilde e, kasanızı da koruduğunuz sürece hiçbir şekilde kasanız batmaz. Yani kasanızın tamamını hiçbir zaman oynamayın. Bu tamamen yanlış. E, kontrollü devam ettiğiniz sürece e, bu da sizlere her zaman e, iyi bir şekilde getirisi olur. Çünkü e, dün bahsettiğim gibi iddaada e, bir maç örneğin geldiğinde diğer maçla alakalı sıkıntı çıkartıyorlar. E, yani ortalama e, her saat başı e, birer tane maç şikeli devam ediyor. Çünkü bu e, şike e, kısmı bir maçın alt bir maçın üst bitmesi e, anlamına geliyor. Yani şöyle düşünün, yüz tane sıralı maç var. Ligler fark etmez. Aynı ligden de oluyor çünkü aynı saatte varsa bir tane, başka saatten varsa aynı bir tane ve her ligden bunu her saat başı düşünün. Bazılarında yan yana geldiğini düşünün. Nereden baksanız yüzde doksanı böyledir. Ee, bakın, kontrol edin. Geçmişe bakın, isterseniz on yıllık bakın, tamamen her zaman aynıdır.
E, aynıydı. İddaada zaten o şekilde e, bir kurguları var. E, ona göre de zaten e, şey gibi düşünün. Yani bir takım yüz gol atmış, bir takım daha az atmış. E, yan yana koyuyorlar. O yüz gol atan takım e, sıfır sıfır bitiyor veya bir gol bitiyor. Diğeri bakmışsınız beş tane atıyor. Bunun nedeni budur. Tamamen e, sizi öyle yönlendirmek istatistik veriyle. Benim çalışmalarım istatistik verilerle hiçbir alakası yok. E, hiçbir zaman da olmayacak. E, ama bahsettiğim gibi dün veya iki gün bahsettiğim gibi işte oran analizi isteyen var. Diğer işte analiz vesaire. Onlarla ilgili analiz videosu da çekeceğim arkadaşlar. Onu da e, bakalım e, yavaş yavaş halledeceğiz, yapacağız. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu çok önemli. Bunu tekrardan sizlere söylüyorum. İddaada kazanmak istiyorsanız e, abone olun, beğeni atın. Burada paylaşımlar devam edecek. Aynı şekilde seri şekilde devam edeceğiz. E, yani dikkat edin. Ben bunu e, her seferinde söyleyeceğim. Kısa sürede bin kişi olursa zaten hemen daha hızlı bir şekilde kazanç sistemlerine geçeriz. Değerli arkadaşlar, her zaman e, devam ettiğiniz sürece kasanızı hepsini oynamayın. Tekrardan bunu söylüyorum. E, herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Bol şanslar, bol kazançlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.